Yaratmayı başlatan ve sonra iade eden anlamında anlamak gerekiyor.
Yani karşılığını vermek için yaratmış mı Allah?
Tabii ki yani öyle.
İyilik yapana iyiliği, e, iyilik yapana iyiliği verecek,
Ha. Ha, o ayet, ayetin
Hocam
kötülük yapana
o kısmına
şöyle de algılayabilir. E yani diyor ki, evet abi.
ayet
Ben
ayetin o kısmına şöyle de diyebiliriz. Yani yaratmayı, e, yaratmasının sebeplerinden biri diyebiliriz yani.
Yok, yok zaten
Daha başka sebepler var da
ya ayet bitmiyor hocam. Ayette ikisi inkar edenleri e, azaplandırmak, iman eden ve salih amel işleyenleri de mükafatlandırmak.
evet, zaten bitmiyor da yani
Olay bu değil mi?
Tamam. Şimdi o zaman varlığın temelinde imtihan mı var?
İmtihan var işte.
ölümü ve ölümü ve dirimi diriyi imtihan için yarattık diyor ya, ölümü ve hayatı.
Heh. Bir de e, Mülk Suresi ikinci ayette diyor ki hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi denemek için ölümü ve hayatı yarattık diyor. Yani insanlar deneniyor burada. Emanet ve sorumluluk yüklenen insanlardan sorumlu emanetini, sorumluluğunu yerine getirenlerle getirmeyenleri ayırt etmek için bu e, yarattık ifadesi kullanıyor.
O zaman Allah'ın derdi imtihan mı? Yani ben bir imtihan yapacağım. O zaman e, kim imtihan olur? İradeli bir varlık imtihan olur. O zaman bu imtihan için bir de iradeli varlık yaratacağım. Sonra bu imtihanı kazananı cennete, kaybedeni cehenneme atacağım. O zaman Allah'ın gayesi, maksadı burada bir imtihan yapmak. İmtihanı yaptı, bitirdi, tamam. Şu kadarı cehenneme, şu kadarı cennete.
yok. Bir tek o, bir tek o de, diyemeyiz hocam.
Allah'ın Allah'ın hiçbir derdi yok.
Bir de hak etmek var. Hiç kimseye hak etmeden hiçbir şey verilmez. Bir şey çaba gösterecek, gayret gösterecek, cennet hak edecek veya cehennemi hak edecek.
Yok. Yaşadığımız hayata
Bahadır sen ne diyorsun?
Ben de Tevfik abi şöyle anlıyorum. Yani Allah gerçekten e, ölümü, ya a- az önceki e, hocamızın da dediği gibi zaten o ayet doğrudur. Şimdi diyor ya, Allah ölümü ve yaşamı yani kimin iyi amel, kimin kötü amel işleteceğini görmek için yaratmış. Yani Allah'ın e, amacı tabiri caizse ya da benim anladığım kadarıyla insana hür iradeyi verip kim iyi insan olacak, kim kötü insan olacak diye bir, bir imtihana tabi tutmak. Yoksa yani ben e, nasıl diyeyim, ben hayatın anlamının bundan ibaret olduğunu düşünüyorum. Her şey boyun eğmiş Allah'a, bir insan boyun eğmek zorunda değil. Yani zorunda değil derken tırnak içerisinde diyorum. Tabii ki insan da boyun eğmek zorunda ama insan boyun eğmeme özelliğine de sahip.
Ve Allah bunu deniyor. Allah insanlara bu özelliği verip bakıyor kulu öğütünü dinleyecek mi dinlemeyecek mi diye. Büyüklenip dinlemeyenlere de ona göre karşılık veriyor dördüncü ayete göre. Yani kaynar sudan içki ve acı bir azap vardır hani.
Şunu soralım o zaman. Allah meleklere hanginizin daha güzel davranacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattık der mi?
Demez hocam.
Ne?
Niye demez? Çünkü zaten melekler iradesiz varlık olduğu için onlar zaten boyun eğmiş.
Ha işte
Onlar o, e, o yoldan çıkamazlar. Ama insan çıkabiliyor ister ise yani.
çok güzel. İşte bizi emanetleri göklere, yere, dağlara sunduk da onlar bunu yüklenmekten kaçındı, korkuya kapıldı. Ama insan bu emaneti yüklendi, ne zalimdir, ne cahildir. Yani insan sorumluluk sahibi, yaptığı her davranışın iyi mi kötü olduğunu sanki kendisi biliyor ama kötülükleri bile bile yap- yapıyor, iyilikleri de bile bile yapıyor. İşte burada Allah'ın yap dediğini yapması, yapma dediğini yapmaması gerekirken yap dediğini yapmıyor, yapma dediğini yapıyor. İşte bu zaman sınavı kaybediyor diyor Allah da. Ben böyle anlıyorum.
İnsanın da mecbur seçeneği olacak hocam. Ben buna inanıyorum.
Tabii ki e,
İnsanın seçe- seçeneği olmazsa, yani örneğin e, tek başına yaşıyorsa insan çölün ortasında, o zaman başka insanlara istese de kötülük yapamaz. Ama başka insanlar yanında olursa eğer ve onlara kötülük yapabilme imkanı olursa ama yapmazsa o kötülüğü, o zaman iyiliği tercih etmiş oluyor. Aksi takdirde iyiliği tercih etmek e, söz konusu olamaz.
hayatımızın her alanında bunları rahatlıkla görebiliyoruz. İşte hayattaki olaylarla e, indirilen vahiy bilgilerin uyum halinde anlaşılmasını bizden istiyor Allah.
Hocam aslında Tevfik abi güzel bir şeye değindi de e, ben de onun cevabını hakikaten merak ediyorum. Yani sonuç itibariyle e, Cenab-ı Hak insanlığı imtihan için yarattığı cümlesi e, sadece biraz sanki cevap biraz şey kalıyor gibi geliyor bana. E, imtihanın sonucunu biliyor Cenab-ı Hak. Benim iyi mi ve kötü mü e, davranacağımı biliyor.
Biliyor da sen bilmiyorsun hocam.
Ya sadece bilmiyorum e, bu ki bu şeyde de mesela deistlerin de çok veya ateistlerin de çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi.
Hani Allah zaten nereye gideceğini biliyor. O zaman niye bu bütün süreci yaratıyor da hemen neticelendirip insanları cehenneme ve cennete atsın diyorsunuz değil mi? Anladığım kadarıyla.
Bak mesela,
Ya ateistler en azından bunu böyle diyor.
güzel bir soru bu tabii ki. Bak mesela Kur'an'da bunların cevaplarını değişik ayetlerle veriyor. Ne diyor ayette? Ey melekler, ben bir halife var edeceğim diyor. Ne demek halife var etmesi? Yani meleklerle insan arasında bir diyaloğu ortaya koyuyor. Bütün e, onlar Allah'ım yeryüzünde biz sana itaat ediyoruz, sana kulluk yapıyoruz, sana efendim hamd ediyoruz, tesbih ediyoruz seni. Bozgunculuk yapacak, kanlar akıtacak birini mi var edeceksin diyor. Allah sizin bilmediğinizi bilirim diyor. İşte bilmediği ne insanın? Yani Allah kendisine sadece ibadet ve kulluk yapmaktan dolayı ben haz almam diyor. Yani iki tercihten birisi kötülüğü tercih etme, birisi iyiliği tercih etme. Kötülüğü tercih etme yerine iyiliği tercih edenlerden ben e, görmek, onları e, kendime muhatap olarak almak istiyorum mesajı veriyor burada. Yani e, o kötülüğü tercih eden de iyiliği tercih eden de kendi özgür iradesiyle yapıyor bunu. Ama kötülüğü tercih edenlerden Allah hoşlanmadığını, iyiliği tercih edenlerden Allah hoşlandığını, zaten bunları açığa çıkarmak için uğraştığını, hani e, izin alanlarla izin almayan, savaştan izin alanlarla almayanları anlatıyor. Savaştan izin aldı mı mutlaka onlar e, sana fitneden, fesattan başka bir şey getirmezler diyerek bunları anlatıyor. Olay bu değil mi?
Bir de ben şunu sormak istiyorum. Şimdi e, bütün hayatın yegane gaye, gayesi insanların iyi ve kötülerini ayıklamak eğer değil ise, eğer hayatın gayesi bu değilse başka ne olabilir ki?
Tabii ki yani ortada
Başka bir şey olabilir mi?
Başka, başka ne olabilir?
Tevfik abi sen bir ara aslında güzel bir konuya değinmiştin epey zaman önce de. Bu konu dile getirdim, ben arkasını getirmeye çalıştım. Siz daha sonra e, dediniz öyle kapandı. Hatta bununla ilgili bir makale de yazarım falan gibisinden bir şeyler sarf etmiştiniz. E,
İnşaata falan da başladık. Hiçbir şeyle ilgilenemedik yani. Yarım kaldı.
Allah haktır. Hatta şöyle bir cümle sarf etmiştiniz. Allah haktır. Hakkın e, yaşanması veya gerçekleşmesi için böyle bir, böyle bir cümleler kurmuştunuz. İşin doğrusu da ben de unuttum.
Evet. Şimdi
O çok da mantıklı geliyordu bana.
evet, yani varlığın temelindeki sebep sadece imtihandır dersek olayı biraz daraltmış oluyoruz. İmtihan aslında bir araç. Neyin aracı? Hakkın uygulanması için, inkişaf etmesi için. Peki hak niçin uygulanacak? Yani aslında şuradan başlamak lazım belki. Allah şöyle diyebilir miydi? Ya ben yaratmayacağım hiçbir şey. İstemiyorum. Ben varım yeter. Böyle demiş olsaydı Allah, ne imtihan olacaktı, ne imtihan için yaratılmış olan insan olacaktı, ne de varlık olacaktı, ne melek olacaktı, hiçbir şey olmayacaktı. Ama o zaman ortada bir Allah var. Bu Allah'ın ilim sıfatları var, Halik sıfatları var, yaratıcı sıfatları var, Kahhar sıfatı var, Rab sıfatı var. O zaman bu sıfatlar atıl bir şekilde yerinde durmuş olacaktı. Yani hiçbir şey yaratmayan, hiçbir eylemde bulunmayan, tabiri caizse atıl, pasif, kendi halinde bir Allah. O zaman bu Allah'ın Allah'lığına uygun bir durum değil. O Allah'sa, o sıfatları da varsa, o sıfatlar gereğini yerine getiriyor. Yani yaratıyor. Varlık sahnesine çıkartıyor, e, terbiye ediyor, yaratıyor, öldürüyor. Bütün bu sıfatlar işlev görüyor. İşte şimdi Allah kendisine hak dediğin, dediği için bu hak varlık sahnesine çıkıyor. Yani inkişaf ediyor. Şimdi hakkın varlık sahnesine çıkmasından dolayı da bütün bu varlık var oldu. Burada Allah iradeli bir varlık olduğu için, iradeli bir ilah olduğu için insanı da yaratırken hakkın bir parçası olarak yaratıyor. İnsana da kendinde olan en önemli özellik iradeyi veriyor. Yani hakka, hakkı kabul etme veya reddetme. Doğruyu kabul etme veya reddetme. Dolayısıyla bizim o zaman varlık sahnesine çıkmamız İmtihan sebebiyle değil, aksine imtihan hakkın, hakikatin inkişaf etmesi için yaratılmış olan bir şey. Yani imtihan oraya giden süreçte bir araç. İnsanın e, hakkı tercih etmesi veya reddetmesi için bir araç. Fakat Allah biz her şeyi hak üzere yarattık diyor. Şimdi buradan da anlıyoruz ki varlığın sistemi Allah kendisi hak olduğu için hakka göre dizayn edilmiş. Denge hakka göre konulmuş. İmtihana giren varlık olan bizi de, yani imtihanı da hakkı ortaya çıkartmak için, hakkın yaşanması için koymuş. İnsana da hakkı uygulaması için irade vermiş. Dolayısıyla bizim varlığın e, ortaya çıkmasının altında yatan sebep imtihan değil, hakkın inkişaf etmesi. Ben öyle anlıyorum, öyle düşünüyorum.
Şöyle bir soru sorayım size.
Allah'ın sıfatlarının tecelli etmesi mi diyorsun?
Şöyle bir soru.
Efendim?
Yoksa Allah'ın sıfatlarının e, tecelli etmesini mi demek istiyorsun? Şimdi e, aksi takdirde Allah'ın sıfatları fiiliyata geçmez ya da yaratılışa geçmediği için ya da geçmeyeceği için Allah bu sistemi yaratıyor ve imtihan bu sistemin sadece ya da, ya da buzulun görünen kısmı gibi mi?
Tabii o sistemin içerisinde bir parça o imtihan.
Şöyle diyelim isterseniz. Yani hani Araf suresi yirminci ayette şeytan onlara dedi ki iblis olmamış olsaydı, yani insanda iblis diye bir olay, melek olmamış olsaydı siz iki melek olurdunuz. Yani sizde sapma duygusu olmamış olsaydı siz iki melek olurdunuz ifadesi kullanıyor. O zaman insanları diğer varlıklardan ayıran özellik irade olduğuna göre o zaman insan içerisinden Allah'ın sözünü dinleyip anlayıp onu yaşayabilecek insan tipi var. Seçenek içinde hani senin gördüğün rüyayı doğruladık veya sık sık Kur'an'da şunlardan bahsetmiyor mu? Allah olacak olan işi gerçekleştirmek için böyle yaptı ifadesi kullanıyor. İşte burada Allah neyi istiyor insanlardan? İnsanlar içerisinden Allah'ın emrini Allah'ın istediği şekilde uygulayan ve insanlardan Allah'ın o Resulünü destekleyen, etten duvarla onu koruyup kollayan bir topluluk olsun ki Allah'ın dini bir toplum olarak Allah'ın istediği gibi yaşansın ki Allah meramını şu insanlığa bir anlatabilsin haşa tabiri caizse. Olay bu değil mi?
Başka türlü Allah <laughs> Allah imtihan edip ne yapacak? Ama şu bir gerçek ki yani e, insan içinden çıkıyor bu Allah'a yönelen, Allah'ın dediğini, Allah'ın dediği şekilde yaşayan millet. İşte bunu yapmama hakkı olduğu halde insan bu Allah'ın dediğini Allah'ın dediği gibi yapıyorsa işte Allah böyle bir insan tipleri arıyor. Kendi özgür iradesiyle insan bunu seçerse Allah onlardan hoşnut oluyor. Onlar da dilediği gibi ağırlayacağım diyor ahiret aleminde. Rızıklar yağdıracağım önüne diyor. Olay bu değil mi?
Yani özellikle belki şöyle diyebiliriz.
Sesin gitti hocam herhalde.
Hocam haksızlık yapan Allahsızlık yapmış olur mu?
Efendim?
Haksızlık yapan Allahsızlık yapmış olur mu?
Allah Allah'a gale almamış olur.
Tabii haksızlık yapan e, Allah'ı otorite olarak kabul etmemiş oluyor.
Hani kim beni unutursa ben de onu unuturum diyor ya. Yani müdahale etmiyor ama o e, unuttuğu gibi Rabbani yoldan saparak dünyasını tamamlıyor.
Bu durum, bu durumda ateistlerin ben imtihan istemiyordum, beni niye imtihana soktu diyemiyor. Neden diyemiyor? Çünkü imtihan hakikatin inkişafında bir araç. İnsan da bu hakikatin bir parçası olarak yaratılıyor. Dolayısıyla ben niye imtihana giriyorum dediğin zaman neden hakikat var oluyor? Neden hakikat yaşanıyor? Ben neden hakikatin bir parçasıyım? Bunu deme hakkın yok. Bunu diyemezsin. Çünkü iyiliğin, hakkın var olma hakkı vardır. O haktır çünkü.
Söylenen söz hak hakikat değil hocam. Yani.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar bu konuya girince saatimiz de epey geçti. Ee, toparlayalım kendimizi. Ee, üçüncü ayette kaldık. Dörde geçemedik.
Dörde geçtik hocam.
Yarın inşallah.
Dörde geçtik, beşe geçemedik.
Dördü okuduk Tevfik abi.
Ha pardon. Dörde okuduk öyle değil mi?
Evet, dörde okuduk.
Şeyi dördü ay, dördüncü ayetin sonunu okuyamadık.
Be- beşte be-
Orayı da okuyalım da. İnkar edenler ise küfürleri dolayısıyla onlar için kaynar sudan bir içki ve acı bir azap vardır. Şimdi burada Bahadır'a ben sorayım. Kaynar sudan bir içki, acı bir azap. Normal olarak kaynar sudan içkiyi kimse içmez, içemez. Allah neden onlara kaynar sudan bir içki veriyor? Yani bunu içen insan cehennemde niye ölmüyor?
Cehennemde zaten başka bir ayetten sabit ki ölmek isteyecekler, ölemeyecekler. Zaten adamlar ölmüştü oraya gitmiş ya da insanlar ölmüştü oraya gitmiş. Ama amellerine karşılık olarak zaten alıyorlar o ya da içiyorlar o e, kaynar içkiyi. Bir, bir azap olarak. Dünyada başkalarını azap ettiklerine göre, hakka aykırı davrandıklarına göre orada da o amellerinin karşılığını yani azabı alıyorlar.
Azabı görecekler.
Ben öyle anlıyorum.
Evet.
Çok güzel.
Azap diyorlar. Evet.
Yani hakikatin bir parçası olmaktan çıkmak, ters davranmak, dengeyi bozmanın bedeli cehennemde o acı azapla karşı karşıya kalmak.
Evet.
İşte insanın cehennemin şartlarına göre yaratıldığını da öbür tarafta sizi bilmeyeceğiniz şekilde yeni bir yaratılışla yaratacağız diyor ya ayette. Onların da bedenini cehenneme dayanıklı şekilde yaratıyor ki sürekli ölmeden azap çekebilsinler diye. Peki. Allah hepinizden razı olsun. Yarın inşallah beşinci ayetten devam edelim.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Evet.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.